Hepinize merhaba arkadaşlarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta size en iyi Ben on modunu gösteriyorum. Arkadaşlar modu nasıl indireceğinizi gösterdim. Arkadaşlar bugün sizlere on numara Ben on moduyla geldim. Şöyle ilk karakterimize dönüşelim abi. Bakalım burada hangi karakter varmış. Wild Mod ve Elmas Kafa. Arkadaşlar ilk önce hangisine dönüşelim? Ben ateş topuna dönüşeceğim agalarım. Şöyle hemen ateş topunu alalım. Ateş topu nerede? Ve arkadaşlar ateş topu. Şimdi dönüştük abi. Bakın abi ateş topu çok güzel ya. Ateş topuyla uçabiliyoruz ve görünümü harika duruyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım hemen. Ve abi çok güzel duruyoruz. Böyle elimizi kaldırıp ateş topları atabiliyoruz. Animasyonlar da çok güzel. Ve bir sonraki karakterimize bakalım bakalım. Bir sonraki karakterimiz Wildmut arkadaşlar. Yani yaban köpek. Yaban köpek geceleri görebiliyor, yükseğe zıplayabiliyor ve hızlı koşabiliyor arkadaşlar. Animasyonlu bir şekilde. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz Elmas Kafa. Elmas Kafa'ya da bakalım arkadaşlar hemen. Ve şu yağmuru kapatalım. Şimdi Elmas Kafa'nın özelliklerine bakalım agalarım. Elmas Kafa'nın ilk özelliği böyle yere elmas çıkartması ve görünümü de çok güzel duruyor. Ve diğer özelliğimiz ise elimizden elmas atabiliyoruz. Arkadaşlar hemen zengin olun. Alın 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 elmas. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz Gri madde arkadaşlar. Normalde gri madde değil de ben gri maddeyi göstereyim. Gri maddenin görünümüne bakın. Hemen size gri maddenin görünümünü göstereyim. Ne yapıyorsun la kral? Arkadaşlar çok komik duruyor. Ve bir sonraki karakterimize bakalım. Bir sonraki karakterimize bakalım. Sıradaki karakterimiz Elmas Kafa'dan sonra Şimşek Kız arkadaşlar. Şimşek Kız'a bakalım. Oha, görünüm biraz değişik duruyor. Arkadaşlar bu arada koştuğumuz zaman maske takıyor, bakın görüyorsanız. Bakın abi maske takıyor. Ve çok hızlı arkadaşlar. Hızı da gayet iyi. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimizde gri maddeden sonra ee, bunun ismini unuttum arkadaşlar. Bu uçan karakterin ismi neydi ya? Arkadaşlar vallahi bu karakterin ismini unuttum. Ve bu karakter neden uçamıyor? Aa, uçabiliyormuşuz arkadaşlar. Uçma özelliğimiz böyle var arkadaşlar. Bu karaktere dönüştüğümüz zaman uçabiliyoruz ve etrafa sümük atabiliyoruz arkadaşlar. Sümük sümük sümük. Bu şehri, tüm şehri sümükle kaplayacağım agalarım. Bakın o abi agalarım, her yeri sümükle kapladık. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz, hemen şuradan girip bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz neymiş? Arkadaşlar yanlışlıkla son karakterlere geldim. Ve bir sonraki karakterimiz Yüzen Çene. Arkadaşlar Yüzen Çene'nin görünümü çok komik olmuş. Ve bunun hiçbir özelliği yok. O yüzden bir sonraki karakterimize bak geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz büyük ihtimal dört kol arkadaşlar. Lan dört kola niye dönüşemiyoruz oğlum? Arkadaşlar dört kol nedense dönüşemiyoruz. Ben dört kola dönüşemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi dört kol zamanı. Arkadaşlar dört kolun görünümü böyle. Ve böyle elleriyle vurabiliyor. Ama hiçbir özelliği yok arkadaşlar, bu kötü olmuş. Dört kolun hiçbir özelliği yok. Ama görünümü de böyle olmuş arkadaşlar. Görünümünü beğendim. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz neymiş? Herhalde son karaktere geldik arkadaşlar. Son karakterimiz gölge hayat olması lazım. Evet arkadaşlar, gölge hayata dönüştük. Ve gölge hayatın ilk özelliği arkadaşlar görünmez olması böyle. Eğildiği zaman görünmez ve hızlı olabiliyor. Bu arada hayatta kalmayı aldığım zaman biz uçabiliyoruz herhalde. Öyle biliyorum. Evet arkadaşlar, uçabiliyoruz. Bu da çok güzel bir özellik. Hey sen, bu videoya like at hemen. Abone ol. Hemen şimdi. Bay bay amigolar.